Opet'e söylüyoruz, şeye söylüyoruz.
Yetkili var içeride abla, onlar.
Biz bunu zaten aynı şekilde 3 seferdir de bildirdik. Evet arkadaşlar, Opet Full Market.
Veremediğinize dair bir yazı verebilir misiniz?
Bekleyin bir iki dakika. Müdür gelsin. Neden yazı istediğinizi ben onu anlamadım.
Şimdi üçüncü defa geliyoruz buraya. Biz sizi bu konuda Opet'i arıyoruz.
Evet. Evet.
Bu sorun giderildiğini söylüyor. Tekrar geliyoruz. Yine aynı sorun.
Bizim Otodil'le falan anlaşmamız bittiği için bunlarla da ödemelerimizi alamadı.
Biz şu anda işte anlaşmanız bitmediğine dair bir yakıt kartı, bir Opet mesela bir yazı verin bize.
Bittiğine dair vesaire. Çünkü biz bunları 3 keredir şey yapıyoruz ve hakkınızda Opet'in müşteri temsilcileriyle görüştüğümüzde sizin bütün anlaşmalarınızın olduğu ve yakıt verebildiği ve verebileceğinizi söylüyor.
Devam ettiğini söylüyor. Bu sorunun giderildiğini söylüyor.
Ama
Şu anda kartımda da 7 milyar yakıt var.
sizin tarafınızdan da bu şekilde bir anlaşmanın olmadığı, anlaşmanızın askıda olduğunu ve şey olduğu söyleniyor ve ilgilenildi, bilgiye verildi, bir daha gittiğinizde verilecek diye bize uyarı verildi,
Yakıt alacaksınız diye. Özellik.
Siz buranın ismini verdiniz mi?
bilgilendirme yapıldı. Verdik, verdik, birebir verdik, evet.
Şerifoğlu. Opet Şerifoğlu diye.
Hanımefendi ilk geldiğimde 200 lira yakıt aldım. Sonraki geldiğimde yakıt kartımla şoförümü gönderdim.
Doğrudur abi. Hı hı.
Yakıtı parayla aldım. Şimdi tekrar.
Bize ödemelerimizi alamadığımız için vermediğini söyledi müdürümüz. Şimdi ben onu arıyorum.
Müdür kendisi vermiyor, yani bireysel olarak vermiyorsunuz, nakit olarak satıp nakite çevirmek istiyorsunuz, doğru mudur? Bu şekilde bir bilgi verdiler size.
Merhaba hayırlı işler.
Merhaba.
Yakıt kartla yakıt almak istiyoruz.
Maalesef yakıt anlaşmamız yok.
Sebep nedir?
Bitirdik anlaşmayı.
Olmadığına dair bize yakıt kartı yakıt veremediğinize dair bir yazı verebilir misiniz?
Açın açın söyleyin. Hemen müşteri hizmetlerine.
Biz söyledik zaten abi.
Yok, müşteri hizmetlerine gerek yok. Biz daha önce abi iki defa görüştük.
Biz onlara söyledik zaten. Onlar sizin de.
Güzel kardeşim, şirket benim. Ben yakıt vermiyorsam vermiyorum. İstediğin kralına da şikayet edersin.
Tamam abi. Tamam, şikayet baskı değil
Öyle hayırdır yani, baskı baskı.
Yok, baskı değil ki.
abi.
Vermiyorum hemşerim.
Tamam, vermediğine dair.
Hadi tav etme adam. Vermiyorum. Hadi. Belge melge. Ne belgesi? Aynen ara. De ki Şerifoğlu Limited yakıt vermiyormuş. 20 gündür de size söylemiş.
Abi bak geçen
Bana paramı vermeyene. Vadeli yakıt yok kardeşim bu piyasada.
vadeli yine bunun var işte.
Vadeli kardeşim bu. 25 gün sonra sen para ödüyorsun. Bir de geleceğim.
İsim soy isim alabilir miyiz?
Tam isim Ahmet Dayan. Söyle.
Ahmet.
Dayan.
Tamam.
Heh.
Vermediğinize.
Vermediğime de aynısını söyle. Şerifoğlu Limited'de aynısını söyle. Serinhisar, Opet, yakıt kartı, otomobil vermiyor.
Tamamdır abi.
Tamam, aldım abi.
Tamam güzel kardeşim.